Ne zaman yayınlanır? Saat kaçta yayınlanır?
Sakarya'da çok e, en ciddi e, anlamda üye yapan parti İYİ Parti biliyorsunuz. Biz organik üye yapıyoruz. E, kimsenin T C kimlik numarasını alıp imzasız üye yapmıyoruz. Onun için e, çok anlamlı bir üyelik çalışması yürütüyoruz. Yaklaşık dört senedir. Ve e, bugün de Karasu'da açtığımız üyelik karavanımıza tüm hemşerilerimizi bekliyoruz. E, buyursunlar, gelsinler, bize destek olsunlar. Çok memnun oluruz onların desteklerinden. E, daha da iyi olsun diye uğraşıyoruz. Yani Karasu'da üye sayımızı çok daha e, iyi noktalara e, getirmek için çaba sarf ediyoruz. Başkanımız başta olmak üzere tüm teşkilatımız bu konuda üstün bir çaba sarf ediyor. E, diğer ilçelerimizde de aynı çalışmayı yapıyoruz tabii ki eş zamanlı olarak. E, ama hemşerilerimizden de e, destek bekliyoruz tabii. Bizim Sakarya genelindeki üye sayımız tabii on bin. E, diğer partilerin üye sayılarını siz kendiniz araştırıp bulun. E, ben bir şey söylemem yakışık almaz ama yani çok e, uzun yıllardır siyaset e, içinde bulunan partilerin de üstüne çıkmış durumdayız. İktidar Partisi için bir şey söylemiyorum. E, ne kadar organik olduğunu e, siz tahmin edebilirsiniz herhalde oradaki üyelerin. E, bazı insanlar çünkü haberleri olmadan da üye yapılabiliyor. Biz buna şahit oluyoruz. Aa, ben AK Parti üyesi miymişim diyebilen çok insan var. E, ama artık o onların tercihi. Öyle yapmaya devam edebilirler. Biz öyle yapmıyoruz. Bundan sonrası için de e, daha iyi olacağını düşünüyorum Karasu'da. Belki başkanım da bir şeyler söylemek ister. Yani Karasu'daki üyelik çalışmalarımızın çok çok daha iyi bir noktada olması gerektiğini düşünüyorum. E, seçime kadar en böyle bir hedefimiz var. O hedefi tutturacağız inşallah. Değil mi?
Hoş geldiniz. Ee, kimlik bilgilerinizi paylaşırsınız. Hemen anında üye yapabiliyoruz size efendim.
Telefon numarası alabilir miyim? Şimdi bizim üye sayımız her geçen gün artıyor. Bu e, şu anda yedi yüze e, dayandı. Bugün yaptıklarımız, dün yaptıklarımız, son üç gün, yani son üç günde e, üyelerimiz buna eklenmedi. Şu anda yedi yüzü geçmiş vaziyetteyiz. Millet teveccüh gösteriyor. Eskiden çok korku bir korku imparatorluğu vardı. Yani insanlar korkuyordu.
Daha önce üye olmaya korkuyordu. Bizde e, bu tip bir organizasyon da hele gelip yanımıza hasbihal etmeye korkuyordu. Ama şimdi siz de gördüğünüz gibi geliyor insanlar. Muhabbet ediyor, sohbet ediyoruz. Sıkıntısını anlatıyor, derdini anlatıyor. Kayıttan daha çok e, aslında bugün hem pazartesi e, buradan gelip geçenle e, hasbihal ediyoruz, konuşuyoruz. İnsanlar zor durumda. Ekonomik şartlar insanları bayağı zorlamış vaziyette. Onların dertlerini dinliyoruz daha çok. Böyle bir etkinlik olsun diye. E, hem kendimiz e, insanların derdini dinlemek bağımında hem, hem hasbihal etmek bağımında. E, Karasu'daki herhangi bir sorun varsa e, onu dile getirmek bağımında böyle bir e, çalışmamız var. Hayırlısı olsun diyorum kendimiz için de, vatanımız için de, milletimiz için, Karasu'muz için. E, şundan eminim, insanlarımız en iyisini hak ediyor aslında. Yani e, insanlarımız bu sıkıntı içerisinde, e, dert içerisinde, çile içerisinde, e, her seçim dönemi geldiğinde e, bu seçimden sonra e, çok iyi olacak, bu seçimden sonra çok daha iyi olacak dendi bu zamana kadar ama e, maalesef e, yirmi senedir ülkemizi yönetenler e, maalesef bir şeyleri düzeltemediler. Düzeltemeyecekleri de belli. E, bu saatten sonra, yani iki bin yirmi üçten sonra biz şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Yani bu ekonomi e, buhrandan çıkma şansımız yok. Millet de artık eski teveccühü göstermiyor. E, sabırlı olun deniyor ama e, insanlar sofrasına ekmek koyamıyor. Artık neyin sabrını göstereceğini onlar da şaşırmış vaziyette. Ben e, iki bin yirmi üçün e, ülkemiz için e, hayırlı bir seçim olacağına inanıyorum. Ama e, ben mevcut iktidarın kredisinin tamamen bittiğini düşünüyorum.